Arkadaşlar bugün sizinle birlikte oyun krallığından ben Mustafa.
Yine. Şeyde
Biraz daha ilerle gelmişsin. Şu an düz dünyadasın sen.
Efendim?
Arkalarına falan dur. Dur sen olduğun yerde dur.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Olduğun yerde dur.
Daha yeni geldiler çocuklar.
Arkadaşlar.
Akşam gelmeyeceğiz zaten.
Arkadaşlar biraz sesler gelebilir. Kusura bakmayın.
Öyle dediler.
Hasan bekle dur.
Ya gider biraz gideriz dedi. Dost dursunuz.
Bekle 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 bekle.
Tamam.
Ben seni almaya geleceğim.
Tamam. Aha. İyi. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar bekleyin.
Bay bay.
Join the game. Beni görebiliyor musunuz?
Talha abi gel.
Şey binalar nerede?
Dur oğlum.
Evet.
Siz şu an düz dünyadasınız.
Biberi de aldım gelirken.
Biriniz arkaya gelsin, biriniz öne. Benden. Biriniz arkaya, biriniz sağa sola falan diğerleri.
Ha?
Ben size bakacağım. Dur Hasan şuraya bak. Domuz var mı etrafında?
Var. İnek var.
Domuz var. Tavuklu böyle. Bir şeyler oluyor mu arkadaşlar?
Alo kız hiç sormadan kapadım. Aklım konuştuk ya.
Ben size şöyle bakacağım.
Daldık diye. Ne oldu?
Olduğunuz yerde kalın.
Amcan iyi mi?
Etrafa bakın ya. Dur. Ben ya da hileli yapayım.
Ha, iyi ama yani.
Durun.
Ha,
Çıkın bir.
anladım.
Creative.
Tamam. İyi tamam. Geçmiş olsun. Şey gelirken siz buraya ablam gelirken buraya alın.
Etraf var ya. Etraf var ya, ben uçuyorum. Size arayacağım uçuyorum.
He. Ben Amine'ye söylerim.
Arkadaşlar sonra şey yaparız ya.
Ya, kudurmuş bunları sesini duymuş telefonda konuşmuştu.
Etraf var ya.
Gelsin buraya. Söylerim ben Amine'ye gidin ve alırsınız. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Akşam bize mi gelecekler? Arkadaşlar biraz.
Size size.
Buraya değil ya şey Hatice teyzenin. Ay halanın.
Babamlar mı?
Dolaba mı koyayım sonra mı yiyeceğiz?
Arkadaşlar
Şimdi yeni yediniz.
yok şimdi son birazdan yeriz.
Daha.
Arkadaşlar biraz. Sıkıntı baraj.
Neredesiniz siz?
Gel buradayım Talha abi,
Dur etrafa bakın.
Burada yok zaten.
bak beni görüyor mu?
Evet, tamam.
Bilerek
Uç.
Çıkın.
Skin güzel mi sana?
Güzel güzel.
Hasan skin güzel mi?
oraya koydum.
Güzel oğlum.
Dedim burada otursa sizi alacaktı yeni geldiler dedim. O yüzden kalsınlar dedim.
Uçsana.
Değil mi? İyi mi?
Arkadaşlar biraz da etrafları arayın.
İyi mi demişim?
İyi iyi.
Gideceğiniz mi?
Arkadaşlar yok. Arkadaşlar biraz kusura bakmayın. Mustafa. Ha Talha gel.
Ben de.
Talha gel.
Geliyorum. Ben de gördüm.
Gelin. Arkadaşlar ben birazdan hilesi alacağım. Gelin. Uçarak şuraya gelin. Sonrası bizde. İnin aşağı.
Allah çarptım kafa.
Şimdi ben hilesiz alacağım. Hilesiz alıyorum. Geldiniz mi?
Evet. Ben tam havada beni vurdurdum lan. Şimdi ölürsem artık.
Aha yolun altında düştüm.
Ah yarım canım gitti.
Ama ben yukarıdayım.
Otoparktayız galiba.
Ben aşağıda. Beni gören var mı? Ben yoldayım.
Hasan bende bloklar var Hasan. Dur bekleyin beni.
Sende blok vardı neden bu?
Şuradan Arkadaşlar biz bunu çok güzel yapmıştık.
Bayağı uğraştık.
Tam Aynen. Ama bunlar niye orada doğdu anlıyorum ben.
Bir yılımız oldu lan. Oldu.
Ya arkadaş yardımı da aldık. 20 kişi rahat yaptık biz bunu. Değil mi?
Konak yemeğini yiyor musun?
Evet.
20-25 kişi yaptık arkadaşlar.
Ha? Konak yemeğini yiyor musun?
Ama son düştüğümüz için
Sen sevmiyor musun? Niye?
Arkadaşlar biraz
Ha, özür dilerim. Pardon. Baştan niye söylemedin?
Arkadaşlar biraz güzel bir video olsun.
Yerde bekliyoruz arkadaşlar.
Geliyorum.
Aa, sen neredesin?
Beni bekleyin. Benim dünyamda beni atıyorlar arkadaşlar.
Sen atıldın mı?
Hayır, atılmadım. Neredesiniz siz?
Ben yukarıdayım.
Ben de yukarıdayım.
biz aşağı.
Hangi yere gittiniz?
Yolun sonuna doğru.
Sen bizi aradığın yerde. Oh yeah.
Ben voleybol sahasında oradayım. Bir yerde buluşalım arkadaşlar.
Nerede? Yeşil evin orada. Bu yeşil evin orada buluşalım. Gel.
Ben ağaç kazacağım.
Az ağaç kazma orada benim.
Ay ağaç kazma, ağaç kazma.
Ne yapalım ağaç?
Ay evin içinde bir şey olur kazma. Kazma, kazma.
Yeşil evi görüyorsun.
Orman var burada.
İçeri gireceğim bakayım.
Köprü var mı köprü falan?
Yok.
Ben sizi arayacağım.
Şehrin sonunda sadece
Aa bahçe.
He, şey otobanın orada değil mi?
Evet.
Tam bekleyin geliyorum.
Ve basketbol sahası.
Tamam ben de oradaydım.
Arkada.
Bekleyin.
Basketbol sahası da.
Kapalı basketbol.
Ha.
Hı. Çitlerle kapat.
Tam gördüm birini.
Ha. Yolda olanı mı?
Hala galiba seni gördüm. Şu an ben sahanın içine girdim. Tanesi. İlk baştakini.
Ben buraya gidiyorum.
İlk baştakinin içine girdim. Olduğunuz yerde kalın. Çitin içine girin.
Orada ben vardım. Beni görmüşsün.
Ben buradayım şu an.
Beni görmüşsün abi.
Ha gördüm. İkinizi de gördüm. Bakayım bir tane skinle.
Güzel mi?
Bakayım. Güzel. O bende de var. Gelin.
Bana o mavi adam atsana.
Atacağım atacağım.
At hadi artık ya.
Tamam atacağım. Sonra atarım. Gelin.
Bir challenge yapalım, şu beyaz yerler dışında başka yerler.
Neredesin lan?
Tamam aynen.
Uçtum.
Beyaz şeylerden. Hasan beyaz şeylere bas. Beyaz şeylere basacağız sadece. Yoksa ölürsün. Tamam.
Annem arıyor.
Ama çitlerliymiş.
Ya boş verin yani. Gelin beni takip edin.
Beni takip ediyor.
Tren yayındayız.
Efendim.
Ha, köprünün oradayım ben.
Ben tren yayındayım.
Efendim. He, ne yapalım?
Ben köprünün oradayım.
Ya ya.
Arkadaşlar.
Ya ya. Ne yapıyorsun?
Sen benim köprüde oradayım.
Ya ya. Ne yapıyorsun?
Tamam.
İstanbul Köprüsü'nde oradayım.
Alo. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Arkadaşlar biraz ses gelecek.
Ya ya ben.
Sana konuşma gereksiz.
Üzgünüm.
Dur ne bir şey söyleyecektim sana de.
Şimdi yolun sonuna geldik.
Sana örümcek adam pantolon almış de.
Kuzenim geldi arkadaşlar.
Pantolon aldım.
Safa normal alsana.
Normali alıyorum arkadaşlar.
Gel sen de gel. O da gelecek.
Bende elmas kılıç var. Tamam.
Akşam alacak onu Şenay. Şenay alacak onu akşam gelirken buraya.
Arkadaşlar biraz videomuz güzel olacak eminim.
Bilal'i. Akşam buraya gelir.
Bu
İşte
Oğlum siz
aslında biz bunu yapmadık.
abileri burada ya.
neredesiniz?
Bilal'le ver konuşayım mı ya?
Arkadaşlar biz bunun yarısını biz yaptık, yarısını.
Gerisi ben keserim.
Yarısını indirdik harita.
Versin bana.
Zaten bu harita bize ait ama biz indirme yerlerine koyduk.
Tamam yağacakmış kar ya. Hadi kar geliyormuş. Anne bağırıyor öyle.
Ama ben çok açım.
Ben de.
Safa
Aa.
Hayvanlar oluyor bazen.
barışçılar barışçılar.
Niye bu telefon senin yankı yapıyor anne?
Arkadaşlar şimdi ben müzeye gideceğiz.
Niye bağırıyor öyle?
Evet, müze.
De ki örümcek adam pantolon almış de ver.
Çok güzel bir müze. Bravo bize.
Söylesene.
Bu ne lan?
Tamam da örümcek adam pantolon almış de.
Biz böyle yapmıştık lan böyle.
Anne sen dinliyor musun?
Şimdi
Niye böyle yankı yapıyor senin
Hasan
arkadaşlar otobüse binelim.
telefon?
neredesiniz?
Niye yankı yapıyor senin telefon?
Vallahi
Sesini mi açtın?
Ben
Ne yaptın?
arabaya mı biniyorsun?
basketbol sahasında oradayım.
Oo, biz geçtik valla.
Oraya
Kapa şunu.
Şey fayans var, fayans var.
Televizyonu kapa.
Şey sen otobüs yolunu, ay tren yolunu takip etsin aşağıda falan.
Nereden?
Televizyonu tuttun mu?
Tren yol nerede?
Salak bizi takip etsin bana.
Ay ağlam deli.
Gelecek bulabilirsin.
Ha gördüm gördüm.
Deli. De ki örümcek adam pantolon almış
Gel gel Hasan.
Nerede?
de sana.
Ne gördüm?
Gel gel. Bu bakın tren yani çok güzel ya. Gelin. Koşa koşa atlaya atlaya.
Başka dünya mı oynasak ya?
Bu çok güzel ya.
Nereye sıkıyor?
Ne diyor?
Ben çıkışım ya.
Gelmişiz ki.
Versin.
Hadi gel el kapışması yapalım.
Bilal.
Oğlum başka dünya
Bende kılıç var.
Ben de
oynayalım ya.
Bilal.
tavuk. Aa.
Bilal sana örümcek adam pantolon
Bende şey var.
Bende Diamond Sword var.
aldım.
Allahu Ekber.
Sonra bize gel.
Oo, yarım canımı götürdüm.
Tamam sonra gel. Sonra gel tamam mı?
Kritik vuracağım. Hayır öldürme beni.
Dayınla gel. Dayının arabasıyla gel tamam mı?
Abi öldürüyor. Abi abi abi.
Dayın seni alacak bize getirecek tamam mı? Şimdi değil.
Bana vurma.
Kendin olmaz. Kendin olmaz de.
Hayır öldürme.
Ama bana vurmayın.
Arabayla.
Ben ne yaptım?
Savaşın.
Kendin
Vururum.
Aa, ver bize kırmızı kılıç ver.
olacaksın. Ne diyor?
Hasan.
Kırmızı kılıç ver bize.
Hasan bak öleceksiniz ben söyleyeyim.
Ay kıyamam şimdi ben ona.
Dalın Mustafa'ya. Allahu Ekber.
Hadi gel siz ikiniz, ben tek.
Tamam. Allah Allah.
Hasan ağaç kes ağaç kes.
Sen bilirsin. Kafanızı yer şimdi.
Ağaç kesmeyin.
Demeseydin agam ben oradaymış diye.
Hayır, ağaç kesmek yok. Anca şey çok olan bir yerden ancak iki tane keseriz.
Hadi görüşürüz.
Yoksa bu dünyanın ağaçları gider. O zaman fidanı çıkarsa hala şey yapın.
Bilal diyor ki ben kendim gideceğim dedi beni götürüyor.
Manyak.
Arkadaşlar hayvan bulduk.
Kes onları.
Ama beni yakalayamadı.
Yatak ya biz. Koyun koysun burada.
Sinemaya gideceğim ben.
Ben de. Cin ve manyak.
Aynen.
Ne zaman gidiyorsunuz şey oynamasına?
Ne? Paintball. Onu eniştem karar versin.
Arkadaşlar bu arada biz paintball videosu
Enişte
Ha, iyileştiyse aynen arkadaşlar çok güzel olur.
atacağız arkadaşlar.
Yani sizin katkılarınızla tam tamına 10 aboneye özel paintball.
Bende odun varmış la.
Aa kapısı bura arkadaşlar gel. Bak.
Clash Royale videoları da gelecek yani, haberiniz olsun.
Abi gel ikimize de kılıç yapacağım. Bende odun varmış.
Gel gel ver.
Gel.
Bende odun yok da bende cam. Bende baya bir şey var, blok. Bende baya bir blok var. Blok.
Nerede Hasan?
Sinema bu lavabo böyle sinema mı olur? Tamamlamamışlar ya. Yarısını biz yaptık, yarısını biz
Ben orada değilim.
Ben Hasan'ı gördüm ya.
onlar yaptı.
Gel buraya. Mustafa'ya saldır.
Saldırgan kurtul.
Gel kılıç.
Öldürürüm sizi.
At at at.
Hadi kesin beni.
O bana geldi. Allah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allah Allah.
Ne ezan mı okuyor?
Kaçıyorum.
Hayır Mustafa'ya dalıyoruz.
Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah.
Allah Allah Allah.
Dinle.
Allah Allah Allah.
Gene küçük. Bana bakın, bana bakın. Bak.
Headshot. Headshot headshot. Gel gel.
Öldürürüm. Şş, gelme lan.
Gel. Nereye gitti lan? Oha. Hack.
Ben fırladım, bunlar mal mal uyananıyorlar ya.
Oğlum kasıyor ama.
Aynen.
Kasmıyor.
Şimdi çok kasıyor. Hayır kasıyor baya.
Hayır, ben hızlı gittiğim için oluyor onlar.
Nihat'ta Fakasya var. Hasan kas onları.
Anca bir tanesini kızacaksınız.
Hasan öldür o hepsini.
Sadece bir tanesi.
Tamam.
Bir tane daha fazla keserseniz haram olsun.
Hasan yanındayım hadi. Hasan yanındayım hadi. Yapıştır en büyüğüne yapıştır şuna. Şuna. Ha tamam küçüğüne yapıştır.
Ağaçlarımı kesemezsiniz, diğerlerini kesemezsiniz. Sadece bir tanesini.
Hadi gel sıkısı. Video başladı.
Hadi gel lan.
Kes. Gel lan.
Hasan, onları bari kırma lan.
Bir tanesini kırsın.
Sizi öldüreceğim. Bir kez daha vurayım mı?
Vurma.
Hasan.
Öldü.
Hasan o toprakları yerine koy.
Hasan toprağı yerine koy cidden. Maden kazıyor. Oğlum maden olmaz. Mal katman kayısı var.
Aynen katman kayısı var mı? Hasan.
Salak. Ne yapıyorsun lan böyle?
Öldürürüm ikinizi de.
Aa, Hasan niye öldürdün?
Ben değil.
Aa, ben nerede doğdum şimdi bana söyle.
Hasan da öldürdü.
Ben çıkıyorum ya, oynamayacağım.
Hi yendim sizi.
Ama başka bir oynayalım ya.
Ben size kazmayın dedim.
Özellik mi yaptım lan?
Ben size kazmayın dedim.
At Mustafa artık skillini.
Atmayacağım, öyle yaptım.
Başka dünya girelim genç o zaman. He?
Aynen.
Böyle yaptığınız için ben bir de oynamayacağım sizden.
Hayır hayır. Birlikte başka... Ben gele girdim ben. Gele gele.
Gel tamam dur.
Tamam.
Video arkadaşlar devam ediyor mu videomuz? Devam ediyor.
Ediyoruz.
Evet arkadaşlar şu an. Hasan gel ver bana.
Neyi?
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın ya. Kardeş kavgası. Zamanının çocukları.
Di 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 di.
Kardeş kavgası, kardeş.
Karaman atla.
Beyler okçuyum ben. Hasan normal, normal at şunu.
Normalde zaten.
Bana ok yapın lan.
Bende var.
Bakayım. Normalde oldu. Cidden normalde. Bir tane daha yapsam zor olacak.
<laughs> Ok attım.
Yemekleriniz var mı genç? Tamam.
Aa, ne vuruyorum? Oğlum benim çok az canım var.
Aa, tamam o zaman yemek ye. Kim attı onu?
Ben.
Bana çakıl taşı ve tüy verir misiniz?
Hadi bak. Hiçbir şey almadım. Hiçbir şeyini almadım. Çabuk gel al. Hiçbir şeyini almadım.
Bana çakıl taşı ve şey verir misiniz?
Oku çok az can. Hasan demek ki onu kritik atmış.
Hiçbir şeyini almadım.
Ben sana bir şey yapmadım ki.
Özür. Bak orada karpuzların yayın kaldı. Bak bak. Domuzun orada.
Yemek mi dalmış?
Bak karpuz orada. Turpum kaldı.
Hasan almıyor.
Ben hiçbir şey yok.
Hiçbir şeyini almadım gördüğün gibi.
Bak bir daha sen. Bak bir daha.
Yok yok ben hiçbir şey yok. Bir tane deri var, iki tane tüy var o kadar.
Bana ok verir misiniz? Çok az okum var. Çakıl taşı ve tüy verir mi?
Bana 55 tane ok var bende.
Oha. Bende 23.
Ben de 56.
Yusuf sen de yaparız.
Ne yapayım ben çok fazla çakıl kastım.
Sen kaç versin? Sıfır.
Abi öldüm ya o yüzden.
Ben boş ver. Beni öldür.
Dur ben de seni öldüreceğim tabii Levellerin.
Ama hiç kimse ellemesin. Dur.
Ay Hasan dur şimdi ben Talha'yı öldüreceğim. Eşyalarını almadım. Hasan sakın gelme. Hep orada kal. Hep orada kal. Şimdi orada level. Ben biraz adam öldüreyim de. Level kasayım.
Bakayım her şeye. Kılıcım, balta.
Küreğini almış. Neresi küreğini almış.
Küreğim tamam var. Her şeyim yerli yerinde o kadar yani. Kim deri zırh ister ama yeri yok.
Ben istemiyorum.
Deri zırh isteyen.
Kimse deri zırh istemez.
Hiç yoktan vardır oğlum. Hiç yoktan vardır. Deri zırhımız yok.
Benim fishing var. Şunları.
Allah, Allah rızası için.
Şunu dur.
Kim ister oğlum ya?